Bir iki dakika sonra kesiyorum. Efendim, oynayan kollarımıza da bir alkış olsun. Değerli misafirimiz biraz.
Misafirlerimiz şu tatil gününde, bu bahar havasında karşılıksız kalmayıp katıldığınız için hepinize hoş geldiniz diyorum ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle bir dakikalık bir saygı duruşumuz olacak.
Evet, değerli misafirlerimiz, bir dakikalık saygı duruşumuz olacak.
Evet arkadaşlar.
Hepinizin saygı duruşu için ayağa rica ediyorum. Başta baş, baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk için, hain cinayetlere kurban giden kadınlarımız için ve şehit düşen askerlerimiz için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuyoruz. Buyurun. Teşekkür ederiz. Hemen ardından bir İstiklal Marşı okunacaktır.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle gerçekleştirdiğimiz Kadın ve Demokrasi Buluşması'na karşılıksız kalmayıp katıldığınız için şahsım ve derneğim adına hoş geldiniz diyorum tekrardan ve çok teşekkür ediyorum. Biliyoruz ki kadın toplumun en etkili, yönlendirici, birleştirici ve koruyucu unsurudur. Kadın olmak sayesinde öyle şanslıyız ki cennetin ayaklarımız altında olduğu müjdelenmiştir evlatlarımıza. Öyle gururluyuz ki her şeyin, her iyinin, her zerafetin, her letafetin ve her sevginin noktasında biz kadınlar varız. Bizler mutluluğun teminatı, huzurun vazgeçilmezi ve barışın simgesiyiz hayatın her anında. Demokratik ileri bir toplum için kadınların güçlendirilmeleri, etkinlik alanlarının genişletilmesi, eğitim, sağlık, siyaset ve hukuk gibi alanlarda eşit fırsat ve olanaklardan faydalanabiliyor olmalı dolayısıyla da çok önemlidir. Kıymetli misafirlerimiz, bizler cinsiyetler arası adaleti benimseyen bir inancın mensupları olarak kadın ve erkeğin karşılıklı adalet ve hakkaniyet içerisinde yeryüzünü birlikte imar edeceğine inanıyor ve bunun için çabalıyoruz. Sözlerimi bitirmeden önce bu önemli günde bizimle birlikte olan, yolumuzu açan, bize destek olan ve kadına verdiği değer ile bilinen Erzincan Boğazlı Köyü Dernek Başkanımız Sayın Özer Doğan'a ve Yönetim Kurulu'na, Kadın Kolları Başkanımız Gülay Bulut Uran'a çok teşekkür ediyorum. Kadın varsa demokrasi vardır. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Hepinize saygılar ve sevgiler. Derneğimizin yönetim kurulu üyelerini sizlere tanıtmak istiyorum. Başkan Yardımcısı Ümit Dağıstan, Mehmet Ali Akpınar. Alkışlarınızla. Saymanımız Çiğdem Seba Hanımefendi, alkışlarınızla. Ve yönetim kurulu üyelerimiz Uygun Dursun, Tekin Özbudak, Hakan Tunç, Özge Gül, Murat Kotan. Ve başkanımız Özer Doğan. Alkışlarınızla sahneye alıyorum.
Ve hemen ardından biz derneğimiz olarak, kadınlar yönetimi olarak ayrı bir grup kurduk. Ayrı bir yönetim olduk. Hemen Kadınlar Kolu yönetimimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Pınar Aydın, Esengül Güneş, Handan Dağ, Fatma Polat, Tutku Seyrek, Yıldız Akpınar ve ben Yağmur Yıldırım. Bu arada kendimi de tanıtayım. Ben de bu köyün mensubuyum. Kadir Yıldırım ve Yağmur, şey, Birgül Yıldırım'ın kızıyım. Ben de bu köyün bir ferdiyim. Bu derneğe de çok emeğim oldu. Bütün arkadaşlarım gibi. Kendim adına da hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Ve Kadın Kolları Başkanımız Gülay Bulut Uran'ı da sahneye alıyorum alkışlarınızla. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız Sayın Gülay Bulut Uran'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Ee, bu etkinliğimizde katkı sağladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bayanlar olduğu yerde güç doğar, her şey doğar. Kadınlarımız emekçidir, kadınlarımız annedir, kadınlarımız her şeydir. Her başarılı bir erkeğin arkasında her zaman bir bayan vardır. O yüzden bayanlarımı en içten dileklerimle kutluyorum ve e, afiyet olsun diyorum ve iyi eğlenceler diyorum ve e, mikrofonu değerli başkanım Özer Doğan'a veriyorum.
Sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü içten duygularımla kutluyorum. Kadınlar hayatımızın en önemli parçalarıdır. Sizler olduğu her yerde başarı var. Ben buna kalpte inanıyorum. Ve hepinizi çok seviyorum. İnşallah Allah birlik ve Beraberliğimizi her zaman böyle daim etsin. Her zaman böyle güzel etkinlikler yapmayı nasip eylesin. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan bu özel ve güzel günde hepinizin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü tekrardan kutluyorum. Hepiniz hoş geldiniz, iyi eğlenceler.
Ee, e, bir şey daha söyleyeyim. Bu e, emeği geçen yönetim ha, e, bu etkinlikte e, emeği çok geçen değerli yönetimime burada çok teşekkür eder. Emeklerine sağlık dilerim. Ve e, dağıtacağımız hediyeleri bize sürpriz yaparak e, getiren Tutku Seyre'ye çok teşekkür ederim. Ve e, hepsine çok çok teşekkür ederim ve bundan sonra daha büyük, e, daha güzel şeyler başarmak için bayanlarımızı lütfen derneğimize bekliyorum ve artık el ele vermek istiyoruz.
Ben, ben e, çok özür dilerekten bir şey söylemek istiyorum. Bir kişiyi unuttuk. Gerçekten e, bu aşamada bize okulunu bırakıp yardım eden, yaşı küçük olmasına rağmen hep yanımızda olan Kardelen Gül kardeşimi de ben buraya davet etmek istiyorum. Kardelen Gül, alkış, en büyük alkışı Kardelen hak ediyor.
Evet, tüm yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Organizasyonumuz öncelikli olarak kahvaltı ile başlayıp davul zurna, müzik, halaylar ile devam edecektir. Bugünün anlam ve önemine uygun olarak biz de bugün burada tüm kadınlarımızı mutlu etmek için elimizden geleni yapacağız. Hepinize afiyet olsun.
Sekiz iki. Diğer misafirlerimiz ufak bir duyurumuz var. Sonrasında eğlenceye devam edeceğiz.
Sevgili hanımlar merhabalar. Ee, biz Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolu olarak aranızda bulunmaktayız. Öncelikle Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutlamak istiyoruz. Bugün bizim de Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genco Erkal Kültür Merkezi'nde saat iki ile beş arası bir etkinliğimiz var. Hepinizi oraya davet etmek istiyoruz. Ve aynı zamanda ben bir kadın olarak buradaki kadınlarımıza bir şiir okumak istiyorum, müsaade ederseniz. Selam olsun sırtındaki, sırtında dünyayı taşıyan kadına. Selam olsun göğün yarısına. Selam olsun kavganın gülen yüzüne. Selam olsun gül olana, gül kokana, zalime, zulme siper olana, kadına, kadınlara selam olsun. Hepinizi etkinliğimize davet ediyoruz sevgilerimizle.
Evet, eğlence tüm hızıyla devam ediyor efendim.